Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina ve murşidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah ittakullaha ve ati'u. İnnallâhe ma'allezîne ittekav vellezîne hum muhsinûn. Kâlallâhu Teâlâ fî muhkemi kitâbihil kerîm. E'ûzü billâhi mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahim. İz kâle lehum ahûhum Nuhun elâ tettekûn. İnnî lekum rasûlun emîn. Fettekullâhe ve ati'ûn. Ve mâ es'elukum aleyhi min ecrin in ecriye illâ alâ rabbil âlemîn. Sadakallahul azim. Aziz kardeşlerim, Şuarâ suresini anlamaya devam ediyoruz. Sure-i Celile bize Musa aleyhisselam'dan, İbrahim aleyhisselam'dan bahsetmişti. Bugün de beş tane peygamberin diliyle ve aynı lafızlarla Nuh aleyhisselam, Hud aleyhisselam, Salih aleyhisselam, Lut aleyhisselam ve Şuayb aleyhisselam. Bu beş peygamber beş ayrı zamanda devirde yaşamışlar. Ama bu sure-i Celile'nin içerisinde aynı ayetlerle, aynı ifadelerle bu beş peygamber de kavimlerini aynı şekilde uyarıyorlar. İz kâle lehum Nuhun, İz kâle lehum ahûhum Nuhun elâ tettekûn. Nuh peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dokuz yüz elli senelik tebliğ hayatının içerisinde kavmine demişti ki, ey kavmim elâ tettekûn. Daha anlamayacak mısınız? Daha korkmayacak mısınız? Daha doğru yola gelmeyecek misiniz? Daha aklınızı başınıza almayacak mısınız?
İnni lekum rasulun emin. Ben size gönderilmiş olan güvenilir bir peygamberim. Bana tabi olun. Aklınızı başınıza alın. Gittiğiniz yolu şöyle bir düşünün. Vettekullah ve ati'un. Allah'tan sakının, ona yakın olmaya çalışın ve ona itaat edin. وَمَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ مِنْ اَجْرٍ اِنْ اَجْرِيَ اِلَّا عَلَى رَبِّ الْعَالَمِينَ. Ben de sizin gibi kalabalığa karışarak keyfimce yaşayabilirdim. Ama tek başıma da olsam, evdeki hanımım beni anlamasa da, oğlum beni anlamasa da, hepinizi karşıma almak adına hakikati size söyleyerek sizleri doğru yola çağırıp, belki düşmanca karşı karşıya geliyoruz, belki başıma büyük belalar, musibetler gelecek ama bunların hiçbirisini düşünmeden sizi iyiye, doğruya, güzele, hakikate çağırıyorum. Bunun karşılığında sizden de ne bir ücret istiyorum, ne de bir karşılık bekliyorum. وَمَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ مِنْ اَجْرٍ. Sizden bir beklentim yok. İn ecriye illa ala rabbil alemin. Benim mükafatımı Rabbim olan Allah verecektir. Mükafatımı Rabbimden bekleyerek ve isteyerek sizin içerisine düştüğünüz şu sapıklıktan, şu yanlışlıktan kurtulmanızı ve hakikati görmenizi istiyorum. Aynı lafız ve ifadeleri Nuh Aleyhisselam'dan sonra zamanı geldiğinde Hud Aleyhisselam da söylüyor, Salih Aleyhisselam da söylüyor, Lut Aleyhisselam da söylüyor ve Salih Aleyhisselam, Şuayb Aleyhisselam da söylüyor. Aynı ifadeler Şuarâ suresinin içerisinde birebir geçiyor. Hocalarımız bazen teravih namazı kıldırırken kolaylık olsun diye bu ayetler okurlar. Aynen tekrar ettiği için. Buradaki ifade beş ayrı peygamberin aynı lafızla beş ayrı toplumu, ki bu toplumların suçları, günahları, isyanları da ayrı ayrı olmasına rağmen temelde sapıttıkları nokta Allah'ı tanıyamamak ve ona itaat etmemekten geçtiği için aynı dille ifade ediyorlar. Ve bunun karşılığı onlardan hiçbir menfaat beklemediklerini bütün peygamberler açıkça ifade ediyorlar. Lut aleyhisselamın kavminin azgınlığı neydi kardeşlerim?
Maddi imkanlarının olması, kendilerinin oluşturdukları öyle yağlı tabakadan dolayı içlerindeki fakir fukarayı, garip kurabayı hor hakir görerek onları adam yerine koymamaktı. Ey Nuh, şu etrafındaki rezil insan, onların ifadesi, rezil, aşağılık insanları sür, kov gitsin, ancak biz seninle oturur o zaman konuşuruz. Bu aşağılık insanlar, bu fakir tabaka yanındayken biz seni dinlemeyiz. Seni hatta kovarız, sana zarar veririz diyorlardı. Yani ellerindeki maddi imkan ve güç onları şımartıyor, ahlaksızlığa, hayasızlığa düşürüyor ve içlerindeki fakir fukara, garip kuraba insanlara hor hakir bakıyorlardı. Bunların temeldeki suçu buydu. Ki bunların içerisinde Nuh Aleyhisselam'ın hanımı da oğlu da vardı. Allah nasip etmezse olmuyor işte. Ondan sonra Hud Aleyhisselam'ın pozisyonuna bakınız. Ad kavmi diye bildiğimiz bir kavim. Bu kavmin özellikleri büyük kuleler, evler, binalar yapıyorlar. Haşa bizim bu yaptığımız binaları yıkmaya Allah'ın da gücü yetmez diyorlar. Dev kuleler yapıyorlar. O kulelerin yanına putlarını dikiyorlar. Oradan aldıkları güçle, zenginlikle ebediyen yaşayacaklarını, hiç kimsenin onlara zarar veremeyeceklerini zannediyorlar. Onların azgınlıklarının çıkış noktası da buydu. Salih Aleyhisselam'ın kavminin ortaya çıkış noktası, Allah o Ad kavminin binalarını hakile yeksan edince, yerde bir edince dediler ki tepelere çıkalım. Kayalıklara, kayaların içerisine öyle şatafatlı binalar yaptılar ki, o binaların üstlerine öyle güzel havuz sistemleri oluşturdular ki, o yağmurlama sistemiyle normalde susuz, kurak olan bir bölgede topladıkları yağmurlarla yemyeşil adeta bir cennet oluşturdular kendilerine. İrem bağlarını oluşturdular. O güzelliklerden dolayı kimsenin kendisine dokunmayacağını, o dünya şatafatı içerisinde ebediyen yaşayacaklarını zannettiler. Salih Aleyhisselam onlara tebliğe gidince Salih Aleyhisselam'ı yine ötelediler. Horhakir gördüler, azgınlıklarına devam ettiler. Dediler ki doğruysan Allah bize bir mucize göstersin. Kayanın içerisinden Cenab-ı Hak onlara bir deve emanet etti.
Salih Aleyhisselam dedi ki bu deveyi besleyeceksiniz, doyuracaksınız. Çünkü bu deve nakatallah'tır, Allah'ın devesidir, yani beytülmal'dir, yani devlet hazinesidir. Onlar zamanla bu deveyi kestiler. Yani devlet malına el koymaya çalıştılar. Beytülmal'den sızdırmaya çalıştılar. İhale toplamaya çalıştılar. Kendi üzerlerine devletten haksız menfaatler oluşturmaya çalıştılar. Salih Aleyhisselam'ın kavminin azgınlığının sebebi de buydu. Lut Aleyhisselam cinsel sapkınlıklarını kadınlarla evlenmeyi bırakarak erkekler birbirleriyle hayat gütmeye çalıştılar. Onların azgınlıklarının sebebi de cinsel sapkınlıklarıydı. Şuayb Aleyhisselam'ın kavminin, Medyen halkının, Eyke halkının özelliği neydi? Onlar da ahlaki zafiyete düşmüşler, ölçü ve tartıda hakkaniyeti bırakmışlar, haksız yere ölçüyorlar, ölçü ve tartıya riayet etmiyorlar, adaletsiz davranıyorlar. وَزِنُوا بِالْقِسْتَاسِ الْمُسْتَقِيمِ ayeti kerimesi. Ölçün, ölçüyle tartıyla hareket edin ama ölçtüğünüz tartınız da adil olsun. Teraziniz bozuksa düzenli ölçemezsiniz, adil ölçemezsiniz emrini hiçe sayarak birbirlerini kandırmayı, aldatmayı, efendim güçlü olanların zayıflar üzerinde haksızca baskı kurmalarını devam ettiriyorlar. Bunların hepsi türlü şekillerde Allah'ın göndermiş olduğu musibetlerle helak oldular kardeşler. Kimisine tufan geldi, kimisine yağmur geldi, kimisine rüzgar geldi, kimisine deprem geldi, kimisine bir şey geldi ama Cenab-ı Hak bunların hepsini helak etti. Buradan şunu anlıyoruz ki bir toplumun içerisinde eğer zulüm varsa, eğer haksızlık varsa, eğer ahlaksızlık varsa, eğer elindeki üç beş kuruşluk gücü Allah'a isyan noktasında kullanan insanlar varsa, eğer kulluğunu unutup kendini haşa ilah gibi gören insanlar varsa, Allah bu toplumu bazen geçmişte olduğu gibi helak eder, bazen de rahmet tokatıyla uyararak toplumun kendisine gelmesini sağlar. Bunlardan çıkaracak derslerimiz olduğunu düşünüyorum. Bunlardan, bundan sonraki hayatımıza yönelik alabileceğimiz güzellikler olduğunu düşünüyorum. Ve bir toplum içerisine bir felaket, bir musibet geldiği zaman haklı haksız ayırmaz. وَاتَّقُوا فِتْنَةً لَا تُصِيبَنَّ الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا مِنْكُمْ خَاصَّةً وَاعْلَمُوا اَنَّ اللّٰهَ شَد۪يدُ الْاِقَابِ.
Selin geldiği zaman önündeki çörçöpü sürüyüp götürdüğü gibi haklı haksız demeden herkes oradan zarar görür. Öyleyse içimizdeki kötülerin kötülük yapmalarına engel olmalı, mani olmalıyız ki onlara gelecek olan bela ve musibet masum insanları da çiğnemesin. Rabbimiz Kur'an gibi bir hakikati bize gönderdikten sonra, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem gibi bize bir peygamberi gönderdikten sonra Kur'an'ı layıkıyla anlayabilmeyi, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi layıkıyla tanıyabilmeyi, hayatımıza adilce bir düzen ve nizam koyabilmeyi, hakkı hak bilip hakka tabi olabilmeyi, batılı batıl bilip batıldan içtinab edebilmeyi bizlere nasip eylesin. Ela inne ahsenel kelam ve ebla'an nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamun.